Ey Allah'ım! Gene geldim senin huzurundayım ya Rabbim. Sana yalvarmaya geldim. Dost görünüp düşman olan, düşman olup sırtımdan vuran o kuyruklu yılanların kuyruklarını birbirlerine dolan, dolan, dolan. O dolanın içinden çözemesinler Allah'ım. Ya Rabbim, eğer ben hak ediyorsam fazla çektirme ya Rabbim.
Bana çok
Ben yine iyi bir kulunum. Ya Rabbim, ben kendi başıma akıllanırım. Lütfen bana çok çektirme ya Rabbim. Ama düşmanlarıma, ama düşmanlarıma, Allah'ım düşmanlarıma, kendimi yemeğe verip yiyip yiyip kilo almama sebep olan o zalimlere Ya Rabbim öyle bir yağ ver, öyle bir yağ ver ki kendilerini duvardan duvara vursunlar, yine de o yağları eritemesinler. Benim hak ettiğim hayatı da bana nasip eyle ya Rabbim, misliyle Rabbim. Herkesin kıskanacağı o hayatı lütfen bana bahşet. Fakat sadece kıskanmalarını sağlayalım. Teşekkür ederim. Amin.